Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Hamza Mosun. Bugün sizlerle piknik vlog çekecektik ama pikniğe geldiğimiz zaman vlog çekemedim. Şu anda aklıma geldi. Pikniğimizi yaptık. Tam girecekken tam çok kısa bir video çekmek istedim sizlerle birlikte. Şu anda piknik yapmıştık. Piknik e, eşyalarımızı falan toplayıp gidecektik. Babamla birazdan top oynayacağız. Onları da size göstermek istedim. Anne gel. Evet arkadaşlar, bu küçük kardeşim Zehra ismi. Bu da babam. Birazdan babamla top oynayacağız. Bakalım kim daha güzel top sektiriyor falan. İşte biraz da top oynayacağız. Gelin bakalım. Baba gel, top oynayacağız.
Ben de oynayacağım.